Biz engelliyiz. Ee, yetkililerden yolumuzun yapılmasını istiyoruz. Ha, burada komşuyuz, birbirine gidip, gidip gelemiyoruz, gezemiyoruz. Yani bir an önce bu yolun biraz düzelmesini istiyoruz.
Başkanlarımızdan, sorumlularımızdan, yetkililerimizden bu yolumuzun ya da komşularımıza birbirimizi gidip gelemiyoruz. E, topluma çıkamıyoruz. Ailelerimiz, çocuklarımız zorlanıyor sağa sola gitmekten. Yani evin içinde, evin dışında, dışarıda oturuyoruz.
Biz bıktık yani, çekilmeyi bu dert yani, taşımayırız onları yani.
Onlar da, onlar da, onlar da, onlar da bizimle uğraşıyor, zorlanıyorlar. Kadın, kad, he, kadın kişidir, zorlanıyor.
Zorlanıyoruz. Yolumuz olsa kolay gidip geliriz.
Arkasını alıyor, arabanın yanına getiriyor beni. Komşuya getiriyor.
yirmi dokuz seneden beri bu şeyden, şeyin peşindeyiz. Bizi de biraz görsünler. Acıma duygusu olanlar aha görüyor halimizi. Bizim kudretimiz de bitti artık. Taşıyacak gücümüz kalmadı. E, rica ediyoruz. Yolumuza bir düzen versinler.
İstanbul'a dahi Sakatlar Derneği Başkanlığı'na gönderdik. Evin tapularını, her şeyini de aldılar. Gene hiçbir şey yok. Oldu peş, beş sene. Tamam, ondan bu yana bekliyoruz. Nereye müracaat ederse bakayım.